Evet gençler, nerede kalmıştık? Trigonometri yapıyorduk. Beni takip ediyorsun, iyi izliyorsun. Birlikte trigonometriyi hallediyoruz. Sorumuz bu şekilde arkadaşlar. on dört tane eş dikdörtgen diyor. Ee, o halde ben şöyle bir oran yapayım. Burası bir olsun. Kısa kenarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyor. Karşısı da altı yani. Burada da iki tane uzun kenar var. Demek ki bir tane uzun kenarımız üç. Burası üç. Evet, burası da üç. Bunlar da bir, bir, bir yapıştırdık. Diyor ki A C B'nin sinüsü. A C B şöyle bir açı. Dik üçgenimiz burada. Yani X'i buraya koydum. Peki sinüs neydi? Karşı hipo. O halde X'in karşısında altı yazıyor. Hipoda kaç yazıyor? E bu mavi çizgi var ya o. Yani altı, altı. Burası altı kök iki yapar Pisagor'dan. Demek ki cevabımız altı bölü altı kök iki. Sadeleştirmelerini yap. altılar gitti. bir bölü kök iki. E yine yok hocam. E kök iki ile genişlet bir zahmet. Kök iki ile biri çarptım. Kök iki. Şu tarafa yazalım. Kök iki ile kök ikiyi çarptım. iki. Cevabımız kök iki bölü iki. Oldu mu? <laughs> Oldu.